Necdet'ten istek var arkadaşlar. Konyalı'yı çağır oynayayım dedi. Bakalım ne yapıyor. Evet. Piyanistimiz Konyalı arıyor.
Bir Konyalı bulsa.
Konyalı'yı buldum mu Necdet oynayacağız arkadaşlar. Evet, Necdet toparlanıyor şu anda. İşte olay budur. Konyalı çalar, Necdet oynar. Necdet oynarsa para basılır arkadaşlar. Necdet neşemizi getirdi. Necdet kankilerini çağırıyor arkadaşlar. Dur bakalım gelecek mi? Medara iftarımız Necdet devam ediyor. Durmuyor arkadaşlar.